Efendim daha 16 ay olmuştu ama Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal sürpriz bir şekilde görevden alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Uysal'ın yerine bankanın direksiyonuna eski Maliye Bakanı Naci Ağbal'ı getirdi.
Laf dinlemiyor adam. Görevden aldık ve yeni arkadaşımızla yola devam ettik.
Bir yıl önceki atamayı böyle duyurmuştu. Tam bir yıl sonra o ismi Murat Uysal'ı da görevden aldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Merkez Bankası'nın direksiyonuna bu kez eski Maliye Bakanı Naci Ağbal getirildi.
Ve dedik ki bak böyle böyle faiz oranlarını düşüreceğiz.
Geçen yıl yapılan değişiklik Cumhurbaşkanı'nın faiz çağrılarıyla ilişkilendirilmiş, Murat Çetinkaya'nın yerine getirilen Murat Uysal arka arkaya faiz indirimi kararlarına imza atmıştı.
Faiz konusundaki hassasiyetim aynıdır. Değişen bir şey yoktur.
11 aylık dönemde politika faizi %24'ten %8,25'e kadar gerilerken kurdaki dalgalanmalar sonrası Eylül ayında 200 puanlık faiz artışı yapıldı. Son aysa faizi sabit tuttu Merkez Bankası. Tam da piyasalar yeni bir artış beklentisine girerken Uysal sürpriz bir şekilde görevden alındı.
Bütün unsurları dikkate aldığımızda, veri setini dikkate aldığımızda bu yönde bir tercih oldu.
Enflasyon sebeptir, faiz neticedir diyorsan bu işi bilmiyorsun arkadaş.
Son yaptığı dolar kuru açıklaması da dikkat çekmişti eski başkan Murat Uysal'ın.
Döviz kurunun seviyesi, reel ya da nominal seviyesiyle ilgili bir hedefimiz yok. Türk lirasının aşırı değersiz noktada olduğunu da değerlendirebiliriz.
Merkez Bankası başkanları aslında 4 yıllığına atanıyor ama 16 ay görevde kaldı Uysal. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalı karar resmi gazetede yayımlandı. Görevden alınan Uysal'ın yerine Naci Ağbal atandı. Ağbal son olarak Cumhurbaşkanlığında Strateji ve Bütçe Başkanı olarak görev yapıyordu.